Arkadaşlar, malumunuz ülkede üretimin büyük bir çoğunu çiftçiler yapıyor, üreticiler yapıyor. Şu anda bizim burada değil, tarlalarımızda, çiftliklerimizde, hayvanlarımızın başında olmamız gerekirken maalesef şartlar bizi bu eyleme zorladı. Şimdi ben kısaca birkaç konuya değinmek istiyorum. Özellikle son 1,5 yıl içerisinde, son 18 ay içerisinde girdi maliyetlerinde, yani özellikle yem fiyatlarında %120'leri bulan bir artış oldu. Elektrik fiyatlarında %100'ü bulan bir artış oldu. İlaç, gübre hepsinde artış %100'leri aştı. Şimdi sadece bir süt fiyatını baz aldığımız zaman 18 ay içerisinde, bakın burası çok önemli. Yem fiyatları, sadece yem fiyatları %120 artmışken süt fiyatlarında bu süreçte sadece %21'lik bir artış oldu. Üretici ürettiği sütü değer fiyatından satamamış olması süt üreticilerini her zamankinden daha fazla mağdur etmiş ve zorda bırakmıştır. Enflasyona sebep olacak düşüncesiyle süt ve et fiyatları baskılanırken girdi maliyetlerine müdahale edilmemiştir. Bunun süt dışında ülkemizde, dünyada başka bir örneği yoktur. Yani Gıda Komitesi süt fiyatlarına müdahale ederken girdiler serbest bırakılmış, ülkede üreticimiz süt üretemez hale gelmiştir. Artık bunun sonucu olarak mezbahanelerde kan yerine süt akmaktadır.
Üreticimiz istemese de çaresizliğinden ineklerini kestirmektedir. Bu kadar zamandır sektörü yönetenler kesilen inekleri ve üreticinin içinde bulunduğu durumu görmezden gelmişlerdir. Yetiştiricilerimizin ürettiği üründen kazanacağı bir sistem oluşturulmalıdır. Bunun için yerli üretimin önü açılmalıdır. Yetiştiriciler olarak yaşadığımız sıkıntılar her geçen gün daha da artmaktadır. Ve bu durumdan tüm sektör olumsuz bir şekilde etkilenmektedir. Bu işletmeler hayvansal gıda üretiminin sigortasıdır. Ülke hayvancılığı bugün çok daha fazla tehlikeye girmiştir. Bu uygulamalar devam ettiği sürece ülkemiz et ve sütte dışa bağımlı hale gelecek ve hayvancılıktan geçimini sağlayan milyonlarca insan işsiz kalacaktır. Yem üretiminde ithalata bağımlılığımız azaltılmalı, kaba yem üretimimiz arttırılmalıdır. Üretimin devamlılığı açısından yıl boyunca yem süt paritesi, yani 1 litre sütle alınacak yem miktarı 1,5 olarak sağlanmalıdır. Yani 18 ay önce bu rakam 1,5'tu. Şu anda 0,8'e düşmüş durumda. Yani yarı yarıya. Üreten insana her zaman kıymet verilmelidir. Üretim, üretmek Anadolu insanının yaşam şeklidir. O yüzden bizim insanımız toprağına ve hayvanına küsmez. Zarar etse bile üretmeye devam eder. Ancak üreticimizin artık dayanacak gücü kalmamıştır. Bizi toprağa ve hayvana küstürmeyin. Teşekkürler.